Herkese merhabalar. Ben cepseyir nokta com editörlerinden Kadir Akbalık. Bugün sizlerle beraber son dönemde bize de çok fazla talep gelmeye başlayan Asus ZenFone serisini nasıl bilgisayarınızın ekranına yansıtacağınızı göstermeye çalışacağız. Birçok kullanıcıdan bu yönde talep geldi. Yabancı videolar vardı ama Türk video çok fazla yoktu, Türkçe video. O yüzden biz de Türkçe olarak bir video hazırlayalım istedik. Öncelikli olarak P C Link uygulaması ile Android işletim sistemine sahip Asus ZenFone serisinin ekranını direkt olarak bilgisayarınızın ekranına yansıtabiliyorsunuz. Yani herhangi bir ekstra uygulamaya gerek yok telefon bazında baktığınız zaman. Ancak bilgisayarınızda da P C Link uygulamasının kurulu olması lazım. P C Link uygulamasını Asus ücretsiz olarak sunuyor. Herhangi bir root işlemine gerek yok. Yani telefonunuzun ekranını bilgisayar ekranına aktarmak için herhangi bir ekstra root işlemine gerek yok. Direkt olarak P C Link uygulamaları üzerinden aktarım yapabiliyorsunuz ve tamamen Asus tarafından hazırlanmış bir uygulama. P C Link uygulamasını bilgisayarınıza nasıl indireceksiniz? Öncelikli olarak tarayıcınızın adres çubuğuna p c link nokta asus nokta com yazarak direkt olarak bağlantı yapabilirsiniz. Adresi görmeniz açısından şöyle gösterelim. Zaten telefonunuzdan P C Link uygulamasını açtığınız zaman da hemen alt bölümde adres çıkıyor. Windows için P C Link adresi p c link nokta asus nokta com olarak görünüyor. Bu adresten uygulamayı indirebilirsiniz. Bu uygulamayı direkt adresten bulamadıysanız Google'a P C Link Asus yazdığınız zaman zaten ilk sırada Asus'un yardım sayfası geliyor. Buradan da yine p c link nokta asus nokta com adresine link verilmiş durumda. İndirdikten sonra kurulum aşamasına geçiyoruz. Dilini Türkçe seçiyoruz. Tamamen Türkçe bir zaten program. Gördüğünüz üzere anlaşmaları kabul ediyorsunuz ve kuruluma geçiyorsunuz. Kurulum basit. Herhangi bir sizden ekstra bir şey istemiyor, ücret istemiyor. Tamamen ücretsiz. Kurulumdan sonra bitti diyorsunuz ve size birkaç tane ekran getiriyor. İşte onay ekranları, sertifika ekranları, sözleşmeler vesaire vesaire. Ve şu anda gördüğünüz üzere ekrana P C Link'in mobil ekranı gelmiş durumda. Bu işlem için şu anda bilgisayarımızda uygulama açık, telefonumuzda uygulama açık. Yapmamız gereken ikinci bir işlem var. Telefonumuzu U S B kablosuyla bilgisayara bağlamak. Burada size önerimiz orijinal U S B kablosu kullanın. Yan sanayi kullanmayın. Bağladığınız an zaten Asus bilgisayarda görülüyor. Direkt olarak U S B bağlantısı bekleniyor. Şu anda telefonumuzda U S B bağlantısı görüldü ve beklemeye alındı. Bilgisayarımızdan da bağlan butonuna tıklıyoruz. Buradaki bağlan butonuna tıklıyoruz. Birkaç saniye içerisinde direkt olarak Asus ZenFone serisinin ekranı karşınızda çıkıyor. Direkt dikey bir ekran olarak geliyor.
Ekranı tam boy yapalım. Şu anda ekranda ne görürsek direkt olarak bilgisayar ekranında da onu görüyoruz. Menüler, uygulamalar vesaire her şeyi buradan ekrana yansıtabiliyoruz. Anlık olarak iki ekranda da görünüyor. Hemen bir örnek yapalım. Bir YouTube videosu açalım. Burada neler var? Telife girmeyeceğimizi düşündüğümüz kendi videomuzu açalım. Telifi de bize telifli. Gördüğünüz üzere şu an yüklemesini yapıyor. Sesini kısalım.
Herkese merhabalar. Ben cepseyir nokta com editörlerinden Kadir AKBALIK. Bugün sizlerle beraber Casper V I A V sekiz C modeline nasıl hard reset atacağımızı inceliyoruz.
Şu an sesini de kıstık. Gördüğünüz üzere ekranda ne görüyorsanız, telefonunuzun ekranında ne çıkıyorsa bilgisayarınızın ekranına da onu rahatlıkla yansıtabiliyorsunuz. Bu tabii ki tutup bir YouTube videosu izlemek için kullanılabilecek bir şey değil. Sonuç itibariyle bunu bilgisayardan bağlanıp da rahatlıkla izleyebiliyorsunuz ama bir video çektiniz, özel bir video, güzel bir video. Televizyonunuza takıp izlemek istiyorsunuz. Televizyonunuza takmak için, e, kablo desteği yok Asus'un. Ne yapacaksınız? Bilgisayarınız üzerinden bu şekilde yansıtabilirsiniz. Oyun oynarken kullanabilirsiniz. Ben büyük ekranda oyun oynamak istiyorum dersiniz. Oyun oynarken yansıtma işlemini yapabilirsiniz. Çektiğiniz fotoğraflara bilgisayarınızdan ya da televizyondan bakmak istediğiniz zaman bu işlemi yapabilirsiniz. Yani telefonunuza attığınız herhangi bir uygulamayı ve de işlemi direkt olarak ekrana yansıtabiliyorsunuz. Bu oldukça güzel bir uygulama. Çok ekstra bir şey istemiyor sizden. Sadece kablosunun olması ve iki tarafında uygulamayı destekliyor olması ki zaten Asus telefonun içerisinden uygulaması geliyor. Bilgisayarınızı da indiriyorsunuz. Başka da bir işlem yapmıyorsunuz. Çok basit birkaç adımda, e, uygulamalar ekranı direkt olarak bilgisayar ekranınıza yansıtabiliyorsunuz. E, bu konuda halen sorun yaşayan arkadaşlar olursa onlara da yardımcı olmaya çalışırız. E, sayfamızdan, sitemizden ya da, e, Facebook adresimizden bizlere yazabilirler. E, bu konuda çok sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Zaten işlemler çok basit. E, birkaç adımda geçebiliyorsunuz. Baştan da belirttiğimiz gibi cihazda, e, T V'ye bağlama özelliği, yani H D M I desteği yok. M H L olarak geçiyor bu destek. Bu destek yok. Herhangi bir kabloyla da bu desteği sağlayamıyorsunuz. Ekstradan ücret verip kablo almanıza gerek yok. Denedik. Birkaç model kabloyla da denedik. Asus'la da görüştük. Böyle bir destek yok. Ekstra ücret ödemeyin buna. Ama T V'ye illa yansıtmak istiyorsanız dediğimiz gibi bilgisayar üzerinden T V'ye ekran olarak kullanıp yansıtma işlemini yapabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.